Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında köfteli patlıcan yemeği yapıyoruz. Hem oldukça lezzetli hem de güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyin ve yorumlarınızı lütfen yorum kısmına yazın. Beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet, şimdi tarifimize geçelim. 500 gram kıyma et kullandım. Birazcık tuz ve 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. İyice harmanlıyorum. Etim yağsız olduğu için çok az zeytinyağı ekledim ki etimiz piştikten sonra birbirine yapışmasın, dağılsın diye. Eğer etiniz yağlıysa yağ eklemenize gerek yok ve yağlı etle daha güzel olacak bu yemek. İyice yoğurduktan sonra fındıktan biraz büyük, cevizden de biraz küçük parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Ben doğradım sebzelerimle aynı boyutta olması için fındıktan biraz büyük, cevizden de biraz küçük parçalar halinde köftelerimi hazırladım. Sebzelerinizle aynı boyutta hazırlamaya çalışsanız daha iyi olur. Evet, etlerimi hazırladıktan sonra sebzelerime geçiyorum. 3 adet büyük boy patlıcanımı, soğan, 1 adet büyük boy soğan, birkaç diş sarımsak, 3 adet yeşil biber, yeşil, kırmızı veya sarı fark etmiyor. Yeşil biber ve 6 adet domatesimi küp küp doğradım. Elimden geldiğince aynı boyutlarda doğramaya çalıştım. Siz de öyle yaparsınız. Ve baharatlarımı ekliyorum. Tuz, toz biber, karabiber ve pul biber ekledim. Pul biber ve kimyon ekledim. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyip iyice yemeğimi harmanladım. Harmanladığım yemeğimi bu şekilde büyük boy fırın tepsisine, yağlı kağıt serili fırın tepsisine ekledim. Ve köftelerimi tepsimin üzerine dizdim. Bu şekilde köfteleri içine eklemedim. Köfteleri içine eklersem dağılabilir. Çünkü köftemizde yumurta, un veya galeta unu gibi yapıştırıcı malzemeler olmadığı için, dağılma riski olduğu için bu şekilde dağılmasını istemedim. Görüntüsünün bozulmasını istemediğim için tepsimin üzerine dizdim. Ve iyice sebzelerin arasına ekledim ki etlerim yanmasın. 250 derece fırında suyunu iyice salıp daha sonra çeken yemeğim pişmiş demektir zaten. Sebzelerin suyuyla pişti. Sebzeler suyunu iyice salıp çektikten sonra yemeğimi fırından çıkardım. Yaklaşık 45 dakika falan pişti. Evet, gördüğünüz gibi yemeğim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Gerçekten harika bir yemek oluyor. Mutlaka deneyin. Hoşça kalın.